Blackpink in your area.
Nothing, nothing gonna save us now. With this broken silence, my thunder crashing in.
Selam cupcuklar. Intromu nasıl buldunuz? Neyse, bugün idol olmak isteyenler için program hazırladım ve baya araştırdım nasıl girilir diye, ona göre antrenman vereceğim. Y G'ye girenler için. Öncelikle ben Y G'ye girmeyeceğim. Çünkü Türk idol alıyor kar. Ama çok yetenekli olanız lazım. İsterseniz onun için video atarım. Neyse, program şöyle. Saat sabah sıfır dokuz otuzda kalkın. Güne erken başlayın. Daha enerjik olursunuz. İşte sonra kahvaltınızı güzel yapın ki gün içinde enerjiniz iyi olsun. Ve sonra da sabah jimnastik çalışın iki eksi bir saat. Ama eğer esnekseniz daha az çalışın. Ve sonra yarım saat ara. Ve sonra dans çalışın. Ve dans çok çalışmanız lazım. beş eksi altı saat çalışın, sonra da birinci saat mola ve yemek yiyin. Öğlen yemeği ve sonra da var. Y G ve dansa çok önem veriyor. O yüzden rebi dört saat falan çalışın ve devamını siz karar verin. Gelelim C Y P'ye girenlere. Ben daha C Y P'ye gireceğim. Çünkü onlar hiç ayrım yapmıyor. Ve Türk idollerin fazla yetenekli olmasına da gerek yok. Ve daha kolay girmek. Neyse, başlayan programa. Evet, ilk başka sabah yine sıfır dokuz otuzda kalkın ve güzel bir kahvaltı yapın ki enerjik olun. Ve sonra da esneklik çalışın. Yine iki saat falan. Sonra yarım saat mola. Ve sonra da yeniden başlayın. Bu sefer dans dansa yine çok önem veriyorlar. Ve dansa beş saat çalışın. Ve bir saat ara ve vokal. Bu arada Y G'ye vokalin zamanını siz seçeceksiniz. İşte bir saat vokal, sonra da bir saat ara ve yemek. Ve kalanı sizde çünkü sizin vücudunuz ama şirketlerde en çok önem verilen şeylerin programını hazırladım ben. Beğendiysen atıp abone olur musunuz? otuz üç. Başka sorularınız var ise yorumlarda belirtin. Neyse, bye.